Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir uygulama paylaşmak istiyorum. Paylaşmak istediğim uygulama bereket örtüsü. Bereket dediğimiz zaman hepimizin berekete ihtiyacımız var. Ya da e, şu şekil söyleyeyim, Rana Hanım e, para kazanıyorum bereketim yok. Ya da Rana Hanım ev halkı olarak bereketimiz yok. Paramızı kazanıyoruz ama hiçbir zaman e, bereketini göremiyoruz. Millet ev park alıyor ya da ilerliyor, bir iş güç sahibi olabiliyor. Biz evim, e, elimizde para varken e, olan paranın hayrını göremiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor diyenlerin dikkatine. E, ev şartlarında az sonra göstereceğim uygulamayı rahat bir şekilde yapabilirsiniz. E, bereket için çeşit çeşit uygulamalar var, ritüeller var ya da tılsımlar yapılıyor ya da kiminiz muska taşıyorsunuz üstünüzde ama herkes tılsım yaptıramaz ya da herkes gidip hocaya muska yaptıramaz kendisi için. Bu vereceğim uygulama e, ev şartlarında herkesin yapabileceği çok kolay e, ama senede bir kere yapılması gerekiyor ve bunu ev halkına, ev halkı için mesela aile büyüklerinden birisi yapıyor. E, mesela sen bu evde ikamet ediyorsan o evdeki insanlar için geçerli. Örneğin bu uygulamayı beğendin, alıp da kızın evliyse bunu kendi evinde sen annesi olarak yapıp sonra kızına bu örtüyü gönderemezsin. Unutmadan şunu söyleyeyim. Bu örtü yıkanmayacak. Bir sene masa üzerinde masa örtüsü gibi kalacak. Yemek yediğiniz zaman mesela üstüne başka bir sofra saracaksınız. Çünkü örtü kirlenmemesi gerekiyor. Örtü yıkanmaması gerekiyor. Örtü yıkandığı zaman işlemin etkisi kaçmış olacak. Şimdi bu uygulama e, herkes için geçerli. Üzerinde negatif olsa da bu uygulama sana etkisini gösterecek. Ya da diyelim e, bu uygulamayı herkes ev şartlarında yaparak hayrını rahat bir şekilde görebilecek. Çünkü bu uygulama için e, size fazla bir malzemeye gerek yok. E, çok kolay ama etkisi çok güçlü ve uzun zamandır ben danışanlarıma bireysel olarak bu uygulamayı yapıp ya da bu şekil örtüler hazırlayıp gönderiyorum. E, Şimdi bu uygulama bana ait ya da ben bunu e, benzeri uygulamalar var ama ben bunu kendim kendi tecrübemle yaptım ve uzun zamandır ben bundan iyi sonuçlar alıyorum bu uygulamadan. Şimdi bu uygulamayı öncelikle e, Rana Hanım nasıl bir örtü ya da evimdeki örtüyü kullanabilir miyim diye sorular vereceksiniz. İyi dinleyin. Tek tek anlatıyorum. Öncelikle istediğin gün, istediğin saatte bir tane beyaz renk masa örtüsü satın alıyorsun. Satın aldığın masa örtüsü beyaz renk olacak. Ee, şimdi masa örtüyü satın aldın. Satın alırken teşekkür ederim filan demeyeceksin. Masa örtüsü bir sene boyunca senin evindeki masanın üzerinde e, örtü halinde kalacak. Ama yemek yediğin zaman üstüne başka sofra sararak e, yemeğini yiyeceksin. Şimdi e, bir tane beyaz örtüyü satın aldın. Bu uygulamayı istediğin gün yapabilirsin ama karanlık saatinde ev halkı uyuduktan sonra kim bu uygulamayı yapacaksa herkesin uyumasını bekleyeceksiniz ve herkes uyuduktan sonra ancak yapabilirsiniz. Sebep fazla enerji olmayacak. Sadece sen konsantre olarak bu uygulamayı yapman gerekiyor. Bu uygulama için sana lazım olan malzeme az bir şey buğday, az bir şey pirinç. E, sofranın dört köşesine bereket dikeceğiz. O yüzden de e, dört köşesine dörder tane bozuk para görüyorsunuz. Dört köşe için hazırlandı. E, kırmızı yün iplik, evinde olan ipliği kullanabilirsin bunun için. E, ondan sonra beyaz e, pamuk iplik satın alacaksın. Dikiş iğnesi ve ipliği yeni satın alacaksın. E, mesela uygulamadan sonra ipliğini, mumunu benzer işlemlerde gene de kullanabilirsin. Şimdi bir tane de beyaz mum olacak. Ben kendi hazırladığım mumu e, kullanıyorum ama siz e, bunun gibi mumlar kullanabilirsiniz. Ritüelden sonra mumunuzu söndürüyorsunuz ve bereket uygulamalarınızda tekrar kullanabilirsiniz. E, şimdi uygulamayı ev halkından aile büyükleri anne yapabilir. Anne mesela yapamıyorsa ya da sağlığı mesela sağlık durumu iyi değilse e, mesela kızlardan birisi yapabilir. Ama e, ev halkı her zaman e, mesela bu masa örtüsünün üstünde başka bir e, mesela sofra sararak yemek yemeniz gerekiyor. Çünkü ev halkının toplandığı mesela salon ya da yemek odasında sürekli masa üzerinde örtü kalacak. Örtüyü toplamıyorsunuz, örtüyü yıkamıyorsunuz. Sadece yemek yiyildiği zaman bu örtünün üstüne başka bir sofra sararak yiyorsunuz. Şimdi Bu uygulamayı yaptığın zaman mesela e, Rana Hanım evimde çeyizimden kalan beyaz örtüm var ya da birisi hediye getirdi beyaz örtü olur mu diyenlerin dikkatine olmuyor. E, kesinlikle yapma. Niyet ederek yeni satın alman gerekiyor. Bunu da anlatabildim. Sen bu uygulamayı beğendin. Oğlumun bereketi yok ya da gelinimden oğluma yapabilir miyim ya da kızımdan damadıma yapabilir miyim diyenlerin dikkatine yapamazsın. Çünkü başka birisi için yaptığın zaman burada tamamen kelimeler, bambaşka şeyler okunması gerekiyor. Sen onu yapamazsın. Onu profesyonel medyum hoca yapıyor. Ama sen bunu neden kendin için yapman gerekiyor ve bunu ev halkı mesela e, örtü olarak üstünde her zaman mesela başka sofra sarıp yemek yemesi gerekiyor. Az sonra anlayacaksın ben ritüelin kelimelerini okuduğum zaman. Şimdi öncelikle malzemelerinizi hazırladınız. E, örtünüzü satın aldınız. Beyaz iplik satın alındı. E, pirinciniz, buğdayınız hazır. Dört köşeye dörder taneden bozuk para. E, kırmızı ipliğiniz hazır. E, ve beyaz mumunuz hazır. Geçiyorsunuz iş başına. Herkes uyuduktan sonra. Ee, öncelikle mumu yakıyorsun. Sebep yolunu aydınlatsın. Yaptığın iş mesela enerjisi geçsin. Çünkü ateş enerjisi ne yapıyor? Ee, çevresindeki mesela negatifleri yakarak pozitif e, yeni bir temiz hava almış oluyor. Ya da temiz enerji çekmiş oluyor. Şimdi öncelikle e, dört e, köşe dikilecek. Önce beyaz iple dikilecek. Burasını, buraya iyi dikkat edin. Beyaz iple dikildikten sonra dört köşe, kırmızı iple dört köşe yeniden bağlanıyor. Mesela beyaz iple diktin, hemen arkasından kırmızı iple bağlamayacaksın. Olmuyor o şekil. Şimdi bir köşeyi dikip gösteriyorum ya da ben tüm ritüeli bir köşede anlatıyorum size. Bir köşeyi e, bozuk paranı koydun şu şekil. Az bir şey buğday koyuyorsun. Az bir şey. Az bir şey de pirinç koyuyorsun. Pirinç, buğday bolluk anlamına geliyor. Ee, para mesela her zaman param bol olsun anlamına geliyor. Beyaz renk örtü e, yollarımız açılsın anlamına geliyor. Ya da bereketi bağlıyoruz anlamına geliyor. Şimdi şu şekil e, ben şimdi hızlı dikeceğim ama siz güzel bir şekilde dikeceksiniz. Dikerken e, inşallah olur ya da E, olacak mı acaba deyip düşünmeyeceksiniz. Ya da bereketimi kaçırdı deyip bazı insanlara beddua etmeyeceksiniz. Şimdi e, bunu dikiyorsunuz. Dikerken sadece bir kez söyleyeceksiniz. Mesela şu köşeyi dikerken bir defa söylüyorsunuz. Şu şekil söyleyeceksiniz. Ben ritüelin sözlerini okuyorum.
Ben örtüyü iple değil bollukla dikiyorum. İpin uzunluğu gibi, ipin uzunluğu gibi bereket, bolluk evimde uzun süre kalacak. Bu sofrada yemek yiyen ev halkı da ev halkının daima rızkı bol olacak diyorsunuz. Bunu dikerken söyleyin. Gördünüz çünkü uzun ip, uzun süre kalsın diye bunu dikiyoruz. Bunu beyaz iple dikerken bir kez söylüyorsunuz. Ee, mesela diktiniz. Bitti. Diktiniz bunu. Bu bitti. Dört köşeyi aynen bu şekil dikmeye devam ediyorsunuz. Şimdi bu köşe dikildi, gördünüz. Geçiyoruz ikinci köşeye. İkinci köşeyi de aynen bu şekil parayı koydunuz, buğdayı koydunuz, pirinci koydunuz, dikiyorsunuz. Beyaz iplikle ve beyaz iplikle dikerken ben örtüyü iple değil bollukla dikiyorum. İpin uzunluğu gibi bereket, bolluk evimde uzun süre kalacak. Bu sofrada yemek yiyen ev halkının e, daima rızkı bol olacak diyorsunuz. Bitti. Şimdi örneğim şu şekil söyleyeyim çünkü video baya bir uzun olmaması için. E, şimdi bu bitti. Dört köşeyi diktiniz. Dört köşeyi diktikten sonra kırmızı iple mühür yapmamız gerekiyor. Şu şekil yapıyoruz. Bir saniye. Kırmızı ipinizi çok uzun almayacaksınız. Mesela şu şekil kestik. Kırmızı ipi alıyorsun şu şekil. İpi bir kez düğüm yapman yeterli. Şöyle. İpi şöyle bağlıyorsun. Bitti. Bunu bağladığın zaman şu bağladığın kısma nefesin gidecek. Şu şekil söyleyeceksin. Rızk, bolluk, bereketi bağladım. Yaptığım işlemi mühürledim. Amin. İşte bir köşeyi e, ondan sonra kırmızı ile yaptın. Geçiyorsun ikinci köşeye. Kırmızı ile yapıyorsun bunu. Şimdi bazınız gerçekten anlamıyorsunuz. Bastıra bastıra söylediğim halde. Bu uygulamayı öncelikle dört köşeyi beyaz iplikle dikiyorsunuz. Dört köşeyi beyaz iplikle diktikten sonra kırmızı iplikle, kırmızı iple, yün iple, e, iple bunu mühürlüyorsunuz. Önce dört köşe beyazla dikiliyor. Ondan sonra dört köşe beyazla bağlanıyor. Bitti. Bu uygulamayı yaptın.
Pirinçini, buğdayını, kalanını kuşlara verebilirsin ya da yemek de yapabilirsin, sıkıntı yok. Ee, bunu sürekli hangi odada yemek yiyorsanız yemek masanızın üzerinde masa örtüsü gibi kullanacaksınız. Ve bu örtü yıkanmayacak. Bir sene sonra şu köşeleri kesiyorsunuz, köşeleri kesiyorsunuz. Bozuk para, pirinçlerin hepsini bir ağacın altına atıyorsunuz. Bu örtüyü ister başka bir şey için kullanabilirsiniz ya da ihtiyacı olan başka birine verebilirsiniz. Ama tekrar yenilemek isterseniz yeni örtü, yeniden bozuk para e, ve yeniden buğday şeylerinizin hepsini yenileyeceksiniz. Senede bir kere yenileniyor. Bir sene boyunca sen evine bereketi e, bağlamış oluyorsun ve kendinizde en kısa süre içerisinde fark edeceksiniz. Evinizde bolluk, bereket artacak. Bu uygulama e, kadim bilgilere dayanarak yapılmış bir uygulama. Zaten görüyorsunuz şurada fazla bir şey yok. E, iple dikiyorum anlamına geliyor. Bolluk anlamı buğday e, pirinçimiz. O yüzden de içiniz rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hatta iş yerinizde mesela yemek e, masası için bunu örtü olarak kullanabilirsiniz. Ama ev halkı ya da iş yerinde mesela ailece çalışıyorsanız e, ev halkı olarak nerede yemek yiyiliyorsa orada bu sofra örtü olarak olacak. Üzerine başka bir örtü kullanacaksınız ya da üstüne başka bir sofra sarıp yemek yiyeceksiniz. Ev halkının yemek yediği yerde sürekli bu örtü olursa bereket hayrınızda daha çok bol, bolluk, bereket daha da çok olacak.